Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine bu ay bir vatandaşımıza şimdi ekranlara getireceğim. 10 güne kadar disiplin hapsiyle cezalandırılmasına karar veriliyor arkadaşlar. Ve neden 10 gün hapis verildi? Bunu şimdi size mahkeme kararını göstereceğim. İcra borcu olanlar lütfen videoyu sonuna kadar dinle kardeşim. Çünkü yarın başına geldiğinde eyvah diyeceksin. Çünkü bunlarla ilgili birçok örnekler, çünkü benim takipçilerimin %90'ı icralık olduğu için başlarına ne geliyorsa hemen bununla ilgili yorumlar yazılıyor vesaire. Maalesef ki vatandaşımız durduk yere 10 gün disiplin hapsiyle cezalandırılıyor. İtiraz süresi var ama itiraz etmiş maalesef. Neyse, defalarca anlatıyorum, defalarca vurguluyorum. Arkadaşlar Allah aşkına bakın, bu çok önemli bir dava. Neden biliyor musunuz? Hani mal beyanı ile ilgili konuşuyorduk ya. Yani mal beyanından da öte bir durum bu. Çünkü mal beyanında bulunduğun anda dava düşüyor. Ama mal beyanında bulunduktan sonra veya hiç bulunmadın, alacaklı bir işe girdiğini veya herhangi bir kazancında bir artış olduğunu fark ettiği zaman İcra Ceza Mahkemesi'ne dava açar ve borcun tamamını ödeyene kadar kurtulamıyorsun kardeşim. Yani o hapisten kurtulamıyorsun. Ya da alacaklı şikayetinden vazgeçecek. Mal beyanı gibi değil arkadaşlar. Şimdi önce birinci ekran görüntüsü gelsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşımızın telefon numarasının sonu 121. Kişisel bilgileri gizledim. Bununla ilgili <clears throat> daha önce benden dilekçe almıştı. Götürüp vermemiş arkadaşlar. Ben de dedim ki kararı bir bakabilir miyim dedim. Hani millet aydınlansın diye. İsmim gizli olsun, tamamdır dedim. Kararı göndermiş. Tamamdır, teşekkür ederim. Millet bu konuda aydınlatmaktan yoruldum. Üst üste video çekiyorum, dikkat edin diye. Bu arada sen daha önce hiç mal beyanında bulundun mu? Bunu sordum. Evet, bulunmadım. Hatta siz dilekçe yolladınız. Ben karar çıktı. Ben vermedim dilekçeyi. Yani götürüp dilekçeyi de vermemiş. Dilekçeyi almış benden. Götürüp vermemiş bile. Keşke o gün verseydi. Keşke o gün verseydi. Ve mal beyanında da bulunmamış arkadaşlar. Bulunmamasına rağmen ikinci ekran görüntüsü. Bakın arkadaşlar. Suç. Beyandan sonra mal ve kazançta artışı bildirmemek. Aslında mal beyanında bulunmamış arkadaşlar. Ama dava nasıl açılıyor? Beyandan sonra mal beyanında bulunmuş gibi sayılıyor. Ama sen gidip SGK'ya durumu, SGK ile ilgili durumunu götürüp bildirmemişsin. Şimdi kararı okuyalım beraber. Müşteki vekili mahkememize vermiş olduğu dilekçe ile müvekkilinin sanık borçludan alacağını tahsil etmek amacıyla icra takibi başlatıldığını, takibin halen devam etmekte olduğunu, sanık borçlunun yeni bir işe girmiş olduğunu <clears throat> ancak bu hususu icra müdürlüğüne bildirmediğini belirterek İcra İflas Kanunu 339. Maddesine göre cezalandırılmasına karar verilmesini talep ve dava etmiştir. Sanığa usulüne uygun tebligatın yapıldığı ancak sanığın duruşmaya iştirak etmediği görülmüştür. İcra İflas Kanunu 339. madde.
Sonradan kazandığı malları ve kazancında ve gelirinde tezahütleri bu kanun mücbihinde bildirmeye mecbur olan borçlu makul bir sebep olmaksızın 7 gün içerisinde icra dairesine taahhütlü mektupla veya şifai suretle bildirmezse ve bu mal veya kazancı asıl veya bedel itibariyle mevcut olduğu takdirde 10 gün, mal veya kazancını asıl veya bedel itibariyle makul bir sebep olmaksızın elden çıkarmışsa bir aya kadar disiplin hapsiyle cezalandırılır. Hükmü amirdir. Sanığın SGK kaydının incelendiğinde 04.02.2025 tarihinde işe girdiği, toplam çalışmasının 30 günden fazla olduğu, bu durumda İcra İflas Kanunu 339. madde gereğince İcra Müdürlüğü'ne bildirmesi gerektiği halde bildirmemiş olduğu, şikayetin süresinde yapıldığı görülmekle İcra İflas Kanunu'nun ilgili maddesine göre cezalandırılmasına karar verilmesi gerekiyor. Ayrıntısı yukarıda açıklandığı üzere sanığın mal ve kazancında meydana gelen artışı makul bir sebep olmaksızın bildirmediği sabit görüldüğünden eylemine uyan 2004 sayılı İcra İflas Kanunu 339'a 1 maddesi uyarınca takdiren 3. ekran görüntüsü gelsin. 10 güne kadar disiplin hapsiyle cezalandırılmasına, icra takibine konu borcun tamamının ödenmesi durumunda cezanın düşmesine karar verileceğinin ihtarına, bakın dilekçede verse kurtulamıyor. Müşteki davaya vekille takip etmiş olduğundan 10.000 TL vekalet ücretine, müşteki tarafından yapılan 420 TL sanıktan alınarak müştekiye verilmesine, 2 hafta süre içinde itiraz yolu açık olmak üzere karar verilmiştir diyor. Şimdi bunu alalım ekran görüntüsünü. Arkadaşlar konu şu. Mal beyanında bulunmak zorundasınız. Şu anda bulunmadıysanız 2015, 2014, 2019, 2020, 2021, 22, 23, 24 yıllarında hangi zamanlarda icra borcun varsa zaman varken icra dairesine gidip kazançta artışını bildirme dilekçesi ver kardeşim. Eğer iş değişikliği yaptıysan. 2. Mal beyanında hiç bulunmadıysan hemen git, ne olursa olsun yıllar da geçse icra dairesine götürüp mal beyanında bulun kardeşim. Benim malım vardır, malım yoktur. Hani bazı arkadaşlar şunu söylüyordu. Zaten alacaklı SGK'dan benim giriş yaptığımı görüyor. Ben niye gidip mal beyanında bulunuyorum diyorsun ya. Bak ceza yedi. Bak ceza yedi vatandaş. Adamlar hukukçu kardeşim. Kanundaki haklarını kullanıyor işte. Ben de sana diyorum ki ne? Git icra dairesine mal beyanında bulun. Mal beyanında bulunduysan eğer bir kazançta artış varsa bu sadece iş olarak değil. Hani bir işe girişle ilgili değil. Herhangi bir şekilde ya. Üzerine araba almışsındır, ev almışsındır. <clears throat> Ne bileyim maaşın vardır. Aynı yerde çalışıyorsundur. Maaşına zam gelmiştir. Anladınız mı? Maaşınıza zam geldiğini bile bildireceksiniz arkadaşlar. Çünkü kazançta bir artıştır bu. Onların hepsini bildirmek zorundasınız. Götürün verin. Elinize yapışmaz arkadaşlar. Bakın bu arkadaş şimdi üst mahkeme itirazı reddederse 10 gün içeriye girecek. Yazık günah. Ne için uğraştığımı anladınız mı? Ne için mücadele ettiğimi anladınız mı? Kanundaki haklarını arıyorlar, buluyorlar işte bir şekilde. Neden bunlar? Çünkü alacaklı alacağını tahsil etmek için artık eve hacize gelse bile kendisinin ve ailesinin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası haciz edilemiyor.
Alacaklı alacağını nasıl tahsil edecek? Kanundaki haklarını kullanacak. Bakın bu karar tarihi ne zaman biliyor musunuz? 04.07.2025. Bu ay. Daha geçen hafta olmuş. Geçen hafta karar verilmiş arkadaşlar. O yüzden icra dairesine gidip mal beyanında bulunun arkadaşlar. Mal beyanında bulunduysanız kazançta artışınız varsa eğer kazançta artışı bildirin arkadaşlar. Ben bununla ilgili dilekçe hazırlıyorum. İlla benden de alın demiyorum. Ben mal beyanı dilekçesi de hazırlıyorum. Kazançta artışı bildirme dilekçesi de hazırlıyorum arkadaşlar. Ücretini ödersin WhatsApp'tan dilekçeni WhatsApp üzerinden sana göndeririz. Sen çıktısını alıp götürüp verirsin arkadaşlar. Şöyle söylüyorum. Hangi şehirde olduğunuz önemli değil. 5 tane icra dosyam var. Hepsine ayrı ayrı bulunmak zorundasın. Hangi şehirde olduğu önemli değil. Kaç tane? 10 tane şehirde ayrı ayrı icra dosyan var değil mi? Hangi şehirdeysen o şehirdeki icra dairesine gidip nöbetçi icrayı veriyorsun. Onlar oraya gönderiyor. Her şey basit arkadaşlar. Yeter ki üşenmeyin. Üşengeçlik yapmayın. Yarın başınız ağrıyacak bak. Gözünüzü seveyim. Bununla ilgili bak ben istesem boşanma dilekçesi de hazırlarım. İşte suç duyurusu mahkemelere verilmek üzere dilekçeleri de hazırlayabilirim. Ama ben hazırlamıyorum. O işler diyorum avukatların işi. Ama ben vatandaşın aleyhine sorunlarla ilgili dilekçe hazırlıyorum. Vatandaşın başı ağrımasın diye dilekçe hazırlıyorum. Ama istesem her türlü dilekçeyi hazırlayabilirim yani. Arzu acılık faaliyetim var. Ama yapmıyorum ben. Avukatları ilgilendirecek dilekçeler hazırlamıyorum maalesef. Hazırlamak istemiyorum. Onların işi o. Ben sadece mal beyanı, işte sicil affı dilekçesi, kazançlı artışı bildirme dilekçesi. Yani mal beyan dilekçesi bu. Anladınız mı? WhatsApp'tan 7/24'te yazıp dilekçenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz işte ben de canım sıkkın böyle durumlara, işte böyle ayar oluyorum. Ayar oluyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.